Evet hemen arkadaşlar, bugün online kafa topu oynuyoruz. 5 saniye istediğini yaptırmaya cezalı, daha fazla istiyorsanız aşağıda videoyu beğenmeyi unutmayın ve sağ butonuna basarak kanala abone olabilirsiniz. Şimdi başlıyoruz. Online kafa topu bildiğiniz gibi Türk yapımı bir oyun ve Bilişim tarafından yapılmış. Ve hemen başlamadan önce 3 saniye boyunca size markete yeni gelen şeyleri göstermek istiyorum. Efsane efsane ötesi şeyler gelmiş. Formasından tut şeyine kadar, kuyruğuna kadar, şapkasına kadar. Ben Pikachu'lu, Deadpool'lu manyak bir karakter yaptım. Sizin bu kombinasyonlarla trilyonlarca şeyiniz olabilir. Ve hazır mısın Baturay? Ve oyunun ayarlar kısmına gelip promosyon yerine basıp Enes Bonus yazarak 5000 altın sizin olabilir. İlk 1000 kişiye veriyoruz tabii ki bunu. O yüzden hızlı olmayı unutmayın. Şimdi Baturay, arkadaşlara senin eline vereceğim.
Merhaba. Tamam.
Hedef galibiyet.
<laughs>
3 maç alan kazanıyor, tamam mı?
Tamam, hazırım.
5 saniye istediğini yaptırmaya cezalı. Bakalım neler yapacağız.
Eline vereceğim kardeş. Geçmiş olsun. Şu ben
Get up way, get up way.
Allah, dur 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 dur. Oğlum dur, bildirim geldi yukarıdan amına koyayım.
Ve 1-0.
Allah belanı ya.
Sus Deadpool, Deadpool porn.
Tamam sus. Sus lan. Eline vereceğim. Lan kaşar ya.
Deadpool porn. Deadpool porn. Oğlum ben sonradan açılıyorum. Sen bilmiyorsun. Maç yaptı, yenildim bilerek.
<laughs> Nereye yenildin lan bilerek? Hayır. Abi nasıl atlarım ben onun üstünden? Ağzına sıçayım senin.
Abi ters yönden attı göt kafalı.
Oo! Ters kendine girdi. Oha.
Wow! 90 alev şutu attım.
Göt. Vay göt, vay göt. Asıl ben sonradan açılacağım lan, görürsün sen şimdi.
<laughs>
Hayır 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 hayır. Tamam.
Uyan uyan.
Hadi ooo!
Allah'ın cezası yarım saatte uyandı ya.
Gole bak be.
Sub-Zero açtı göt.
Yeah bitch.
Sub-Zero musun lan sen?
Evet, az siktir be. Az siktir be.
<laughs> Ben Deadpool'um. Kimin beyni yok benim. Lan bu hiç güzel bir laf olmadı.
Evet, niye?
Hadi vur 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 vur.
Kazanmam gerekiyor. Ceza yapmayacağım.
Vur hadi vur.
Hiçbir cezayı yememeliyim.
Hadi vur. Hadi. <laughs> 5 saniye boyunca sana neler yaptıracağım bir.
Hayır, ben sana yaptıracağım.
Sen bana yaptıramazsın.
Hadi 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 hadi.
Ben sana her zaman yaptırıcıyımdır.
Allah kahretsin.
<laughs>
Artık girer misin?
Ah, ah.
Artık girer misin?
Ağlayacağım.
Allah aşkına yok artık. Kendi kaleme attım ya.
Kafa atıyorum bak sana, kafa atıyorum. Ya dur, sakin.
Ah, böyle bir basit gol görmedim hayatımda.
Sakin ol. Sana tecavüz edeceğim. Aynı zamanda taciz edeceğim.
<laughs> Hayır, ben sana tecavüz edeceğim.
Abi ne yaptın sen? Bildiğin elime verdi adam orada benim.
Hadi. Ah be. Hayır hayır hayır, hayır.
Hadi ya.
Sakın sakın sakın, kendi kaleme attım.
Ha geri zekalı. Kendi kuyruğuyla gol attı. Senin niye kuyruğun var oğlum? Sub-Zero'nun kuyruğu yok ki.
Bilmiyorum.
<laughs>
Aa, aa, aa. Ah siktir, girmedi lan. Ağzına sıçayım.
Abi adam hile açtı.
Hile değil o. Hadi kaleci.
Hile. Beni niye itiyorsun birader?
Çekil amına koyayım. Çekil, kafa atıyorum.
<laughs>
Hayır ya. Abi böyle saçma bir maç görmedim ben hayatımda.
Kafa attım. Baturay.
Ballı göt ya.
Yenmiş olabilirsin bir kere ama.
Sokarım. Girmeyecek lan o.
Oğlum girecek lan.
Hayır hayır.
Girmeyecek lan o. <laughs>
Allah kahretsin ya. Vallahi ben böyle bir şey görmedim. Kendi videomda hepsini kazandım, burada kaybettim ya.
Bağlantı koptu, yendim. 8 sus. İlk cezamı söylüyorum. 5 parmağını ağzına sok. Beşini alabildiğin kadar hepsini ağzına sok.
5 parmağımı nasıl ağzıma sokabilirim?
Alabildiğin kadar. Sok içine kadar. Hazır mısın? Hazır mısın? Sayıyorum.
Hazırım. 5 saniye mi?
Başla. 1 2 3 4 5.
Oo, oo.
Tamam.
Ben kazanıyorum.
Bitch, move, bitch. Get up the way. Get up.
Fuck off bitch. Bak bunu da nasıl eline vereceğim, iyi izle. Hassiktir. Oh çok geç kaldın.
Abi vuramadım.
Hem de çok geç kaldın.
Allah belamı versin. Abi çok geç kaldım.
Profesyonel Sub-Zero sahalara geri dönüyor. Sub-Zero sahalara geri dönüyor.
Bende lag var.
Ters attı. Atmamış. Yanılmışım.
Bende lag var.
Yanılmışım.
Bende sende hack var.
Yanılmışım ve hayır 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 hayır. Abi abi sarı kart yiyeceğim ve bende hack mi var?
Evet.
Hadi lan oradan. Get Allah. Niye ki istediğim gibi şutlar çekemiyorum?
Hack.
Az siktir, kendi kaleme attım.
Aa, gerizekalı.
Abi kendi kaleme attım.
Oğlum benim Pikachu kuyruğum var. Ne alaka hiç bilmiyorum ama fantezi işte. Gerizekalı. <laughs>
Abi. Bir de ya ters atma. Heh. Ters atınca hep gol yiyorsun lan.
Ya abi çıldırıyorum ters atı. Aynen ha, ters. Hiçbir işe yaramıyor.
Yok ben aslında yarıyor da ben çok iyiyim. Hayır değilim. İyi olsam şu anda kazanırdım. Allah aşkına dur.
<laughs> Bir çekil.
Yok artık ya, yok artık ya. Attığın golleri
Baturay yalnız ben sana yaptırmayı unuttum biliyor musun?
3 tanenin sonunda değil mi?
Hayır.
Gerçekten mi?
Bir de şey videoda arada koyarım ben. <laughs> Unuttum ama siz göreceksiniz. Hani eğer kaybedersen 2 tane yapacağım.
Hayır. Hayır. Tamam dur. Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum. Lan direkten dönüyor ya. Oğlum yemiyor lan gol. Sikerim böyle gol olmaz ya.
Oğlum 2-4 aşırtmadan tecavüz ediyorum sana.
Vallahi böyle gol olmaz ya.
<laughs> Gerizekalı.
<laughs> Attığım gole bak ya.
Hadi vur.
Vay gör.
At amına koyayım. Hadi. <laughs>
Atacağım lan, bekle. Al sana. Ha siktir, yok böyle bir şey.
Gerizekalı havada dondurup bana pas attırdı.
Yok böyle bir şey.
<laughs>
Abi senden var ya bal damlıyor, bal damlıyor. Ben böyle bir şey görmedim.
Baturay ya çok kötü yendim.
Ben böyle bir şey görmedim.
Neler çok kötü yendim. Hadi ben af.
Oh be. Dur hadi geç.
Sen bir yavşaksın birader.
Yetişebilirim. Ver onu kaleci, paslaş. Of hadi be, gol olacaktı.
Hop hop.
Kaleci at, önüme at. O amına koyayım senin kaleci.
<laughs> Kaleci önüne atabilir mi birader?
Aha girmiyor abi, girmiyor, direkten dönüyor ya.
Aaaa, yine kazandın 2-0. İki parmağını burnuna sok ve derin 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 nefes al ver. Hazır mısın? Tırnakları girecek.
Niye bana böyle çirkin şeyler yaptırıyorsun?
Tırnakları komple girecek.
Neden çirkin şeyler yaptırıyorsun?
Hazır mısın?
Senin eline vereceğim Enes.
3, 2, 1. 1.
2. Nefes alışını duyayım. 3. 4. Daha çok sok. 5. Tamam.
Sikerim belanı. Sus lan.
<laughs> Son maç, eğer kazanırsam UFO porno.
Daha çok çok diyor amına koydum. Of.
Özel güç olmadan yeneceğim lan seni. Oğlum sen kimsin lan?
Geçmiş olsun. Sen harbi büyük geçmiş olsun.
Ne yapıyorsun birader?
Az siktir girmedi. Sikerim ha, sonunda girme.
<laughs>
Oğlum korktum lan, vallahi korktum. Koskoca kaleye girmedi ya, o kadar ballısın. Oo, geçmiş olsun.
Aa, seviniyor bak.
Hadi oğlum. Hop son anda. Son anda. Bak bu el kaybetmeyeceğim. Kaybetmeyeceğim.
Kaybedeceksin birader, özel güç seçemedim.
Hayır. <laughs> Hayır.
Oo!
Ya göt.
<laughs> Yavşak top sektiriyordu.
Göt. Bu. Oo, aşırtmaya bakar mısın?
Abi yetişemedim, yetişemedim.
Aşırtmaya bakar mısın? Wow. Aradaki farkı açalım da kardeş.
Şerefsizsin birader sen.
<gasps> Nasıl girer lan o?
Aa, aşırtma.
Al sana aşırtma. <laughs> Dur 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 dur. Hoppa. Hayır.
Aa!
Oo!
<laughs> Abi çok kötü yeniliyorum.
Tamam tamam. Tamam tamam. Bu sefer cezaları yiyorsun. Allah belanı.
Birader yetişeceğim lan.
Bok yetişirsin.
Yetişeceğim lan.
Sıçarım böyle oyunun ağzına ya.
Yetişeceğim lan.
Şanslı göt ya. Ha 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 ha.
Ya abi direğe çarpıp çıkması lazımdı onun.
Oh! Böyle girer. Böyle girer. Böyle girer.
Heyecanlandım şu an. Şu an çok heyecanlandım, konuşamıyorum.
Böyle girer. Hadi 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 hadi. Ya. Kanka. Sakın sakın.
Git lan, geri git lan. <laughs> Hadi 40 saniye.
Hayır. Abi ya.
Oh, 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 oh.
Sikerim böyle bir şey yok arkadaşım ya. Vallahi bal damlıyor bu çocuktan. Bak direkten döndü. Oh be, oh be.
Ya abi nasıl oluyor? Nasıl oluyor?
Oh be. Hadi.
Ah, hiç gol.
Süperdi. Tamam dur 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 dur. Tamam artık kaybetmiyoruz.
Abi.
Eline veriyorum tamam. O kadar benim parmaklarımı burnuma sokturuyor amına kodumun pisliği.
<laughs>
Al sana ceza amına koyayım. Sana neler yaptıracağım. Ağlayacağım. Siktir. <gasps> Oha! Çok yüksekti yalnız.
Abi yaprak düşü yaptım. Yaprak düşü yaptım.
Vallahi çok yüksekti. Tam sıyırdı böyle. Abi son 10 saniyede 4 tane atamazsın artık, 5 tane hiç atamazsın.
<laughs> Atamam.
<laughs> Geçmiş olsun. 6 tane hiç atamazsın.
<laughs> Kanka kötü bir şey yaptırma.
<laughs> Böyle fark yiyen görülmedi. Hayır. <laughs> Eline vereceğim oğlum senin. Aa bir tane daha yedi. 2 fark attım.
7-14.
Bana ceza yaptırırsan böyle olur güzel kardeşim.
Girmedi birader.
5 saniye boyunca dişlerin gözükmeden havuç yiyeceksin.
Nasıl yiyeceğim onu?
Dişlerini dudaklarının altında tutacaksın.
<laughs>
O pozisyon eminim çok güzel gözükecektir.
Hazır mısın?
Hazır mısın? Yapıyorum.
Dudakların havucu tutacak.
Tamam başlıyorum.
Tamam mı? <laughs> 5'e kadar sayacağım.
Say. Say.
1 2 3 4 5.
Güzel ya.
<laughs>
Ceza geliyor oğlum bu.
Dişlerini göstermedin değil mi?
Yok.
Tamam, oradan güzel caps'ler çıkar. <laughs> İnanıyorum ben. Hazır mısın? Güzelim. Yavrum.
Oo!
Sen böyle dodge gördün mü hayatında?
Sen öyle tutmak gördün mü topu birader?
Şşş, sessiz ol. Böyle dodge görmüştün. Çünkü aynısını senin... Abi yok artık.
<laughs> Büyük kale her türlü giriyor birader.
Öküz gibi kale amına koyayım. Nasıl yemeyeyim ki? Evet, al sana gol. Al sana gol. Ters yedim. Ters yedim, kafam karıştı. Ters yedim, kafam karışık, dur.
Dur kafam karışık.
Çok kafam karışık hem de.
Güzel mi?
Düzeldi amına koyayım. Tamam, daha da çok kafam karıştı.
<laughs> Abi kendi attım attım.
Oo, kendi kalesine attı. Bir ceza daha yemeye hazır mısın? Ve gerçekten de yemeğe hazırlan yani.
Lak lak.
Şu anda eline veriyorum evlat. Of.
Oo!
Abi ateşli topu tutmak imkansız gibi bir şey ya.
Hadi.
Hadi aslanım, hadi aslanım. Hayır, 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 hayır. Hadi. Oğlum nasıl vurabilirsin ona ya?
Oy.
Ayağım bile değmedi ona. İllüzyon. Gerçek değil abi, yok böyle bir şey. Yok böyle bir şey. O ne biçim ses? Sikerim. Dur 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 dur. Of.
Oy. Ödüm patladı.
Hadi hadi. Hadi hadi.
Ya abi.
Oo! Öne geçtim. Hadi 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 hadi. Girmedi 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 girmedi. Git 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 git. Az siktir, az siktir, az siktir, az siktir. Kendi kaleme attım.
Eyvallah ciğerim. Eyvallah ciğerim.
Kendi kaleme attım abi ya. Abi.
Oy. Oy 26 saniye hadi. Hadi geç.
Götünü sikeyim. Götünü sik. Allah için gir.
Hadi.
Hadi ne olur gir be, gol be. Gol be.
<laughs> Titriyorum.
Tamam hayır.
Titriyorum. Titriyorum. Titriyorum.
Hadi aslanım ve gol. Gol. 1-0 öndeyim. 1-0'da 7-6 öndeyim. Tut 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 tut. Tut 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 tut. Hayatında hiç yapmadığın gibi defans yap Baturay. Hiç yapmadığın kadar defans ve gol. Ve gol!
Ya abi çok saçmaydı.
Kazandım.
Allah belanı versin çok saçmaydı.
2-2 oldu. 2-2. 2-2 oldu. 2-2 oldu. Bir saniyede atamaz.
Bir saniye.
Atamaz.
Oo, giriyordu.
<laughs> Direkten döndü.
Giriyordu. Giriyordu.
Kazandım. Bu birazcık mide bulandırıcı olabilir.
Ne?
Parmağını boğazına <laughs> kadar sokacaksın 5 saniye.
Birader ben sokturdum sana ama kusarım.
Tam kusma hareketi işte.
Kusmamı mı istiyorsun videoda?
Gözünün sulandığını görmek istiyorum o videoda.
<laughs> Hayır.
Ceza dediğim böyle olur hadi. 5'e kadar sayacağım. 5 saniye tutacaksın. Gözün sulanacak bak. Sakın az sokma.
O sokma birader.
Hazır mısın? Hazır mısın?
Tamam.
Hadi başla. 1 2 3 4 5. Şu anda kendimi kötü hissediyorum, kusura bakma.
Kusuyordum gerizekalı.
Tamam kanka, özür dilerim. İnşallah kaybetmem. Yoksa kötü olacakmış gibi bir his var içimde.
<laughs> Şu an aklıma yeni cezalar geldi. Yarrağı yedin sen. Eline vereceğim.
Son maçını kaybetmeye hazır mısın evladım?
Vereceğim. Come on. Come on. Son maç. Come on.
Evet ve bunu...
Birader.
Şaka yapıyorsun.
Birader. Büyük kale ve gol.
Şaka yapıyorsun. Abi şaka yapıyorsun. Aynısının intikamını almam gerekiyor.
<laughs>
<laughs> Al sana büyük kale ve gol.
<laughs> Dalga mı geçiyorsun?
<laughs> Hadi ya çıkamadım ya.
Ah yeah.
Dur. Ters attı. Ters attı, ağzına sıçayım.
Birader ters bir boka yaramıyor ya.
Ya nasıl yaramıyor ya, kafamı karıştırıyor amına koyayım.
3 3 3 3 3.
Bak geri geri gidiyorum.
Defans. Defans.
Abi bu maçı kaybedemem. Hadi ne olur.
Defans. Defans diye.
Aha aha aha. Allah aşkına top bu kadar yükseğe gidemez ya.
Hadi. Aa!
Ya şaka yapıyorsun ya.
Adam bir kere daha buz yaptı.
Şaka yapıyorsun.
İki tane muz yedim.
Ve girmedi, girmedi abi, girmedi ya.
Muz yedim diyorum. Buz yedim. <laughs> İki buz yedim. Birader ben coşturdum.
Abi. Nasıl girmez? Oh be, oh be.
Sinirleniyorum.
Neden?
Hadi hadi hadi.
Oh be, oh hadi hadi bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Sakin sakin olun, sakin olun.
Ağzına sıçayım seni.
Hop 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 hop. Hadi hadi hadi. Hadi vur hadi. Hadi vur.
Hadi hadi. Ya yok böyle bir şey abi, girmedi ya.
Oo, ne koydum be.
Ya girmiyor ya.
Ne koydum ben. 3 saniyede bok kazanırsın.
Şu girdiği sayıya bak.
4 saniye hadi 2 gol. Evet. Son anda babam aradığı için son gözükmedi. Zaten 3-6'yı 4 saniye vardı, kazandım. 6-5 kazanmışım hatta.
3-6 değildi. 5-6 oldu.
6-5 kazanmışım.
Ballı göt. Gol girmedi adama ya.
At Baturay, hazır mısın? Hazır mısın?
Hazırım.
Geliyor, hazır mısın?
Ne yapıyorum?
Hazır mısın cezaya?
Hayır değilim.
Cezaya hazır mısın?
Değilim.
Cezaya hazır mısın?
Değilim.
Kanka şimdi iki elini al, tamam mı?
Hazır olana kadar.
Kaldır havaya. Sonra onların ağzına tükürükle, yani yanaklarına kadar sok. Sonra onları kulağına sok. Hazır mısın?
Belki ceza.
3 2 1 Başla.
Allah belanı senin ya.
1 2 3 4
Ben senin amına koyayım.
5. <laughs>
Senin amına koyayım beni.
Yaptın mı?
Yaptım evet. Allah'ın belası seni.
Koyduk, koyduk mu, koyduk mu? Koyduk.
Abi kendi video.
Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Baturay.
Efendim.
Hadi kapanış hareketlerini yap.
Kapanış hareketim yok benim yalnız.
Yani ne bileyim böyle kapanış hareket derken böyle el salla falan bir şeyler yap.
Ben kafa atmıyorum senin gibi. Tamam o zaman. Hadi bakalım.
Ben de dans ediyorum.
Neden?
Kapanış, ha pardon. <laughs> Ve arkadaşlar oyuna Google Play Store'dan 5 yıldız oyunu vermeyi unutmayın. Çünkü Türk yapımı oyun ve Türk yapımı oyunları desteklenmesi gerekiyor. Telefona vurdum yanlışlıkla. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.
Hey bir dakika dur.
Videoyu beğenmeyi unutmayın ve sağ alttaki butona basarak kanala abone olabilirsiniz.
Promosyon kodunu kullanmayı unutmayın.
Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Bye bye.
Bye. Nasıl oldum? Nasıl oldum?
What is this dirty moonshine of which you speak?
Bisiklet kazandırdı, evet. Seni seviyorum, doğduğumdan beri sevdim. Beni peki? Seni bok severim gerizekalı. Şerefsiz. Ay pardon, yanlış adama vurdum. Çöreğin yere düştü. İstemiyor musun?